Bismillahirrahmanirrahim. Hüseyin Çevik Hoca'ya değineceğim bugün. Ramazan Hoca denilen kimseye videolar falan hazırlamış. Allah razı olsun, niyeti güzel. Tabi bu durumda biz tasavvuf ehliyiz. Hüseyin Hoca olsun, mesela Kerem Önder Hoca olsun. Biz tasavvuf ehliyiz. Yani bu durumlarda daha çok hüsnü zan etmemiz gerekir. Mesela durumu ele almamız gerekir. Ramazan Hoca denilen kimse gerçekten bilerek mi insanları kandırmaya çalışıyor gibisinden. Veyahut da ne anlatıyor? Tamam, anlattıklarında bazılarında yanlışlar vardır illaki. Ama o kimseye meczup gözüyle bakılması gerekir kardeşler. Çünkü çok belli ve bariz bir şekilde meczup olduğu belli. Hüseyin Hoca zaten kendisinden çok ona tabi olanlara, tabi olmaktan kasıt mürşit kabul etmemişlerse de onu yorumlarda, bilmem paylaşımlarda büyük bir veli, evliya olarak göstermeye çalışmaları na kızıyor Hüseyin Hoca. Doğal olarak haklı. Fakat insanlar da şu dönemde özellikle sahtekar şeyhlerin çıktığı dönemde ve hocaların camilerde, genel olarak konuşmuyorum, tam ilim öğretmemesi döneminde bir kimsenin, bir fakirin Allah Teala'ya anlatmasını hoş karşıladıkları için onlar da bundan etkilenmişler. Yani Hüseyin Hoca'nın bazı fevri, tam fevri demeyelim de sinirlenip çıkışları var. Gene Allah razı olsun, onun da niyeti iyi ama biraz daha hüsnü zan gözüyle baksa bu olaylara daha iyi olur diye düşünüyorum. Benimki sadece öneri. Beni dinler mi dinlemez mi bilemem. Kendisi Mahmut Efendi Hazretleri'nin talebelerinden. Çünkü tamam, Mahmut Efendi onu okutmamış olabilir ama Mahmut Efendi'nin okuttuğu hocalardan dinlemiş kendisi. Öğrendiği ilmi. Bu uğurda da gayret etmeye çalışıyor. Mesela Kerem Önder Hoca da Allah razı olsun ondan. Genç hocalardan bahsediyorum. Bunun gibi bu değerli hocalarımız gibi çok hoca var. Daha sakin hareket ediyor mesela Kerem Önder Hoca. Bu konularda özellikle. Dediğim gibi bu Ramazan Hoca denilen şahıs konusunda daha sakin olup hüsnü zan edip, yani meczup gözüyle bakıp hiç olmazsa Allah Teala'ya anlatıyor düşüncesiyle çok da kendi sinirlerini bozmamasını öneriyorum. Elbette ki adamın yaptığı doğrudur demiyoruz Ramazan isimli kimsenin, ama çok da şey yapmaya gerek yok. Elbette ki reddiyeler yapılabilir ama insanlar da ona karşı reddiye yapıldığı zaman Ve bu reddiyenin içinde hüsnü zan değil de daha çok suizana yer verildiği zaman, bakın Hüseyin Hocam ne oluyor biliyor musunuz? Mesela yarın bir gün sizin çok hayır bir anlattığınız video olursa adamın aklına ne gelecek? Bu işte sözde o Ramazan Hocayı misal iyi görüyor ya. Diyecek ki bu Ramazan Hoca'ya şey yapmıştı misal. Sataşmıştı, bilmem ne yapmıştı. Sizin o videonuzu hiç izlemeyecek. Sizin videonuzu izlemesi mesele değil. Burada mesele olan o videodan o kimsenin geri kalması. Orada öğreneceği hayırdan geri kalması. Yani tasavvuf ehlinde bir yol kat etmeye çalışan ben, aciz ben, olayları bu demde, bu incelikte incelemeye gayret ederim. O yüzden sizin de böyle yapmanızı öneriyorum inşallah. Çünkü Allah razı olsun, biz tasavvuf ehlindeniz. En azından öyle olmaya gayret ediyoruz. Bunları da hesap edip videolar yapmalı. Gerekirse Ramazan Hoca'nın yanına gidip konuşmalı. Siz benden daha iyi anlatırsınız ona. Benim sizler gibi ilmim yoktur. Elbet ama tasavvuf açısından fikirlerim vardır. Tabii bu fikirler de bana ait değildir. Hak Teâlâ'nın nasip ettikleriyle, efendime söyleyeyim, okuduğumuz Evliyaullah'ın kitaplarından öğrendiklerimize bu ince fikirler peydah olmuştur. Celle şanuhu Celle Celaluhu'nun izniyle. Ben de sizlere bunlardan bahsettim. Umarım beni de Hüseyin Hoca, diğer hocalar hüsnü zannederek karşılarlar bu söylediklerimi özellikle. Yoksa söylediklerinizde haklısınız. Reddiyelerinizde bir lafım yok. Fakat sadece hüsnü zanla yaklaşıp tatlı bir şekilde bu olayın çözülebileceğine inanıyorum. En azından o kadar insan gidiyor mesela. Prim için gidiyorlar değil mi? Ramazan Hoca denilen şahsın yanına. En azından biz hak için gidebiliriz. Değil mi Hüseyin Hocam? Allah razı olsun. Adamlar prim için gidiyor, videosu çekiyor, YouTube kanalına atıyorlar. Bunu yapan çok var. En azından biz onu doğruyu öğretmek açısından gidip bir video çekip onunla münazara edebiliriz değil mi Hüseyin Hocam yani? Ondan bahsediyorum. Konumuz o yani. Yoksa sizin ilminize, cisminize estağfurullah bir lafım yok. Allah razı olsun sizden.
Sadece biraz anlayış bekliyorum sizlerden. Sadece Ramazan Hoca bir örnek, diğer hususlarda da Allah razı olsun. Çünkü güzel kitlelere hitap ediyorsunuz. Elhamdülillah. Daim olsun inşallah. Biraz daha inşallah dikkat ederseniz Ahmet Hoca'nın da çünkü başına gelen geçmişte söylediklerinden siz de daha önce dile getirdiniz. O da farkında değildi onları söylerken. Yarın bir gün sizin de bu söyledikleriniz Allah muhafaza, bakın bir kardeşiniz olarak görüyorsanız öyle bir öneri sunuyorum. Yani başınıza bir iş getirmesin yarın bir gün. Veyahut da ya işten kasıt illaki bir adliyede yargılanmak değil. 10 kişi bile sizi ileride izlemekten uzak olursa bu ne büyük kayıptır. Elbette ki kendileri içinde ama biz mümin olarak, biz tasavvuf ehli olarak 10 kişinin Allah muhafaza bir hayırdan, bir videodan geri kalması düşüncesi mesela beni çok korkutur. Gerek benim için, ben bir şeyler kendi çapımda hazırlıyorum. Gerek değer verdiğim hocalar için. Umarım anlamışsınızdır. Yoksa adliyeymiş, efendime söyleyeyim bilmem neymiş. Ya bunlar geçici şeyler, siz de farkındasınız ama tehlikeden kastım oydu işte. Bir kimsenin sizin hakkınızda artık hazırladığınız videolar neticesinde paso suizanda bulunması. İnşallah önerim dikkate alınır. Allah razı olsun cümle hayır işleyenlerden, Hak Teâlâ'nın yolunda olup iyi niyetle bir şeyler yapmaya gayret edenlerden. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Allah rızası için Fatiha ve salavat.